İlkadım Güvercin Yetiştirme Derneği'ne e, bugün biraz kuş gönderelim istedik. E, hangilerinden gönderelim? Bir tane şöyle güzel bir Arap erkeğimiz var. Videoları falan da var bunun. Bunu gönderebiliriz mesela. Onu verelim. Bir tane on dört kuyruk yine beyaz bir erkek var. Onu verelim. Ee, bir tane dumanlı dişi var. Yine güzel bir oyunlu bir kuş. Onu verelim. Onun erkeğini verelim. Onun erkeği neredeymiş? Onun erkeği burada. Yine ak kuyruk. Perçemli güzel bir erkek bu da. Tavanları falan deler böyle. Bunu verelim. Bunu gönderelim. Ondan sonra bir tane şöyle güzel bir gene damızlık bir erkek verelim. Şöyle. Bir tane ön perçem yeni uçurmaya başladığım kirli bir yavrumuz var. Onu verelim. Bir tane sabuni güzel oyunlu bir dişi var. Ak kuyruk. Şöyle. Bunu verelim. Bunun erkeği var. Yine on dört kuyruk. Ak kuyruk. Böyle güzel sabuni bir. Bu da güzel oyunlu. Damızlık bunların ikisi yalnız. Onu verelim. Yine bir tane Arap var. Ön perçem. Güzel oyunlu bu da. Bunu verelim. Bir tane gökümüz var. Kızıl bir gök. Çok güzel başladı bu da. Bir metreye kadar düşürdü. Ee, ayağındaki markalarımız zaten marka vardı. Ben de marka taktım kendi markamı ama o da güzel oyunlu bir kuş. Onu verelim. Kuyumculardan güzel bir yavrumuz var. Kuyumcu bu da. Anne beyaz. Anne bu. Bunun. Annesi bu. Ee, babası da babamız nerede babamız? Heh. Babamız da güzel bir damızlığım benim. Babamız da bu. Arkadaşlar. Bu da onun yavrusu. Yeni tüye çıkmak üzere tüyden. Ondan sonra başka başka ne götürebiliriz? Başka başka şimdilik sanki bu kadar gibi.
Evet, şimdilik bu kadar. Ee, İlkadım Güvercin Yetiştirme Derneği'ne bugün akşam çıkacak kuşları gösterdim. İnşallah hayırlı olur. Alan güle güle beslesin diyelim.